Son zamanlarda özellikle şu soruyu sıklıkla duymaktayım. Bir tane projede çalışıyorum. Bu projenin statik kısımları okey yapılıyor ama özellikle dinamik alanlarının yapımı sırasında bayağı bir problem yaşıyorum. Bunun nedenleri açık arkadaşlar. Birincisi JavaScript'in temelini doğru öğrenmek gerekiyor. İkincisi bunu örneklerle pekiştirmek ve daha da önemlisi algoritma mantığını tamamıyla öğrenmek gerekiyor. Bazı arkadaşlar şunu yapıyor, farkındayım. Özellikle JavaScript'te yeni başlamış ise bir ay çalışıyor, ardından bir anda işte React ya da Vue nokta J S tarafına geçerek orada geliştirmeye çalışıyor. Bu şekilde belli bir noktada ilerliyorsunuz ancak bir yerden sonra da artık işler sarpa sarmaya başlıyor. Bunu düzeltmenin bir yolu var. Algoritmaları çok iyi öğrenmeniz gerekmekte. Daha öncesinde algoritma videoları çektim. İşte beşerli onarlı örnek yaptığım videolar oldu. Ancak bu videoda biraz daha farklı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Bunu sizlere açıklayayım. Şimdi özellikle bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Hocam siz algoritmayı yazarken ben kodlarda ne yapmanız gerektiğini anlıyorum. Ama o kodları kendim yapmaya çalıştığımda o şekilde dizayn edemiyorum. Burada ortaya çıkan problem şu. Ya sen oradaki sorunun mantığını tam anlamıyla anlamadın ya da gerçekten kod yazarken ayrı bir problem bulunmakta. İşte ben de bu problemlerin yaşanmaması için, bir şeyi tam anlamıyla öğrenmeniz için bugün piyasadaki en çok kullanılan, en revaçta olan beş algoritmadan birisi olan Binary Search yani ikili arama algoritmasının ne olduğunu, nerelerde kullanıldığını, mantığının tam olarak nasıl olduğunu ve daha sonrasında da bunu bir örnekle beyaz tahta üzerinde göstermeyi, en sonunda da her şeyin tamam olduğuna inandıktan sonra bunu koda geçirmemiz gerektiğini ve nasıl geçireceğimizi sizlere göstermeye çalışacağım. Bundan bahsetmiş olalım. Yani aslında bugünün özü Binary Search algoritmasının nasıl kullanıldığı, nasıl koda döküldüğü olacak. Tabi bundan sonra farklı videolar da olacak ve totalde bununla alakalı beş ya da altı tane video çekmeyi düşünüyorum. Bu serinin ilk videosunu Binary Search ile yapalım. Şimdi öncelikle Binary Search nedir? Biraz bundan bahsedelim arkadaşlar. Atıyorum benim bir tane şöyle şöyle bine kadar giden bir tane array'im olsun, tamam mı? Yani şöyle bir şeyim olsun. Bunu da ilk defa kullanmaya başladım. Biraz özellikle kalem kullanma kısımları biraz sıkıntılı ama artık idare edeceksiniz. Ona bir şey diyemem. Şimdi senin bir tane array'in var, tamam mı? Bir tane de neyin olsun? Şöyle hmm, target'ın olsun ve bu da şöyle dokuz yüz olsun.
Ben şimdi senden burada şunu istiyorum. Arkadaşım bak, ben sana bin tane eleman olan bir array vereceğim. Sen bana bu array içerisinde dokuz yüz olan değeri nasıl bulursun? Birçoğunuzun aklına şu geldi. Ben bu array'i alırım. İşte for each ile beraber gezerim ve her bir elemanının gerçekten dokuz yüz değerine eşit olup olmadığına bakarım. Ve en sonunda da dokuz yüzü bulduktan sonra benim için işlem tamamlanmış olur. Zaten bunu düşünen arkadaşlar aslında doğru söylüyor. Ancak problem şu. Ya sen on elemanlı, yirmi elemanlı bir array için bunu yapsan bir sıkıntı yok. Ama array'in benim bin elemanlı, on bin elemanlı da olabilir. Sen özellikle büyük bir şirkette çalıştığında ya da büyük bir veriyi filtrelemeye çalıştığında sürekli bir elemanı aramak istediğinde bu kadar fazla işlem yaparsan ister istemez optimizasyon konusunda problemler yaşarsın. İşte siten yavaşlar, müşteri kaybedersin ya da farklı şeyler de olabilir. Bunun için bir tane algoritma çıkmış. Bu da Binary Search algoritması. Hemen şunu tekrardan bir text oluşturayım. Şöyle Binary Search algoritması, tamam mı? Bu algoritmanın mantığı şu. Arkadaş, ben atıyorum bu bin elemanlı bir array içerisinde dokuz yüzü bulmak istersem tüm elemanları tek tek gezmeme gerek yok. Yani şöyle düşünün. Ben şu array'in ortanca elemanını alsam, tamam mı? Şöyle. Şu ortanca elemanını alsam ve ortanca elemanına şu soruyu sorsam. Desem ki bak arkadaş, senin bu ortanca elemanın dokuz yüze eşit mi değil mi? Eşit değil diyelim mesela. Ya da dokuz yüzden büyük mü küçük mü? Atalım ki dokuz yüzden büyük. Yani ben elemanımın, yani dokuz yüzün şurada olduğunu biliyorum. Şuralarda bir yerde. Tamam mı? Peki o zaman benim tekrar şuralarda dolaşma ihtimalim olmalı mı sizce? Olmamalı. Yani ben ne yapmalıyım? Ortanca elemanı buldum. Baktım ki benim elemanım, aradığım eleman buradan büyük, yani ortanca elemandan büyük, yani şuranın sağ tarafında kalıyor. Ben ne yapmam gerekiyor? Sol tarafına hiç bakmamam gerekiyor. Burayı komple çizdim attım. Yani ben bir anda array'imin yarı elemanını elemiş oldum. Bunu yaptığım şey Binary Search'ün bana sağladığı bir yapı. Mantık bu. Geldim buraya. Dedim ki artık buradan itibaren yani benim şurası ile ilgili aynı şeyleri yapmam gerekiyor. Yani aslında tekrara düşmem gerekiyor. Bu sefer yine ortalıyorum. Bakıyorum ki verim acaba sağda mı kalıyor, solda mı kalıyor?
Diyelim ki sağda kalıyor. Ne yapman gerekiyor? Sen tekrardan sol tarafta kalan yapıları siliyorsun ve bu şekilde işlemi daralta daralta geliyorsun, en sondaki elemanı bulmaya çalışıyorsun. Mantığı bu. Binary Search'ün kullanılma yapısı özellikle bu şekilde. Şimdi madem bu şekilde anlatım da gerçekten zor oluyor. Diyelim ki mesela şöyle ben bir tane daha text oluşturayım. Bunu örnekler üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Şimdi benim bir tane şöyle array'im var. Diyelim ki array'imin elemanları şöyle olsun. Şöyle on iki, on dört olsun, tamam mı? Şunu da biraz büyütelim. Şöyle. Şuraya aldım. Normalde dışarıdan bir tane de hedef gönderelim ki biraz sonra kodda bunun ne olduğunu görüyor olacaksınız. Target'ımda diyelim ki on ikiyi bulmaya çalışalım. Dediğim gibi ben normalde dört sekiz elemanlı bir array için binary search algoritmasını kullanmak istemem. Ama benim size verdiğim örnek şu. bin elemanlı, bin beş yüz elemanlı, yedi yüz elemanlı bir array'de sadece bir tane elemanı bulmak için tek tek for each uygulamanız saçma. Olayın mantığı bu. Optimizasyon sağlamaya çalışıyoruz. Ama örnek olması açısından şöyle bir array üzerinden mantığını anlatacağım. Şimdi öncelikle hedefimiz ortanca elemanı bulmak. Bakıyorum. Ortanca elemanı bulmak için şöyle bir yöntemimiz var. Şuradan dörtlü geldim. Baktım buradan dörtlü geldin. Ortanca eleman altı ila sekizin toplamının ikiye bölümü diye bir şey yapmayacaksın. Benim böyle bir mantığım yok. Burada yapman gereken şey şu. Diyorum ki bak kafamdan şey yapıyorum. Ben bu algoritmayı ne zaman bitiririm? Baştan bir eleman alırım. Sondan bir eleman alırım. Soldan sağdan bir bir gele gele ortadaki eleman tek kalana kadar bu işleme devam ederim. Tamam mı? Olayın mantığı bu. Şimdi ben şuradan bir tane kalem aldım. Diyorum ki şuradan sıfırı aldım. Tamam mı? Sıfırıncı eleman bu. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedinci eleman bu. Doğru mu? Doğru. sıfır artı yedi bölü iki üç buçuk. Math nokta floor ile bunu küçük olana yuvarladığımda benim için ortanca eleman tam ortanca eleman olmasa bile aslında şu altı. Bak kafamdan mantığı kurguladım. Biraz sonra bunu zaten koda döküyor olacağım. Geldim buraya. Kendi kendime soruyorum. Diyorum ki arkadaşım bak senin bu bulduğun ortanca değer dışarıdan gönderdiğin target değerine eşit mi? Değil. Demek ki aradığım şey bu değil. Peki senin bu bulduğun ortanca değer target değerinden büyük mü küçük mü? Büyük.
E madem büyükse benim sol taraftakilerle alakalı bir işlem yapmama gerek var mı? Yok. Dolayısıyla bakın hop burayı komple eledim. altıyı neden eledim? Çünkü aradığım şey altı da değil. Bakın bu çok önemli. Hemen sol, sağ tarafa doğru tekrardan geldim. Artık benim elimde kalan toplam tüm elemanlar şunlar. Bu elemanlar üzerinden ne yapmam gerekiyor? Aynı işlemi yapmam gerekiyor. Hemen kafamda bir ışık belirdi. Diyorum ki ya ben başta bir işlem yaptım. Belli bir kısmını eledim. Sağ tarafına geçtim ve aynı işlemleri tekrardan yapıyorum. Ya acaba ben aynı işlemleri sürekli yapıyorsam bir while döngüsü kullanabilir miyim? Bak kafamda doğrudan bu belirdi. Demek ki kullanabilirim. Ben şuraya hemen diyorum ki ha ben anladım. Demek ki burada bir while döngüsü kullanılma ihtimali var. Bu birincisi. İkincisi, ben bir başlangıçta eleman aldım. Bir de sondaki elemanı aldım. Yani aslında başlangıçta iki tane eleman alarak işlemleri yaptım. Bunların birincisine left desem, diğerine de şöyle right desem benim bir tane de şöyle bir yapıyı oluşturma ihtimalim var. Ben ne yaptım? Soldaki değerle sağdaki değeri toplayıp ikiye böldüm ve ortanca değeri bulup işlemlerime devam ettim. Şimdi şunlar köşede not olarak kalsınlar. Ben şuradan devam edeyim. Tekrardan şuraya geldim. Ortanca değeri bulmak için önce left değerimi şu olarak belirledim. Right değerim artık yine şu. Çünkü right değerim henüz değişmedi. Ben soldaki işlemleri elimine ettim. Şimdi bu benim için bunun işte kaçıncı elemanı olduğunu hesapla. Bunun kaçıncı elemanı olduğunu hesapla. Yine ortanca değeri ben buradan tahmin ettiğiniz üzere dokuz olarak alıyorum. dokuz olarak aldım. Peki baktım benim bu ortanca değerim on ikiden on ikiye eşit mi? Bir kere on ikiye eşit değil. Kafadan bu gitti. Peki on ikiden büyük mü küçük mü? Ortanca değerim on ikiden küçük. Hmm. Yani ne yapmam gerekiyor? Benim sol taraftaki ikilim yine silindi. Sonda ne kaldı? Sadece şöyle yapalım. Sadece şu ikisi kaldı. Tamam mı? Sadece şu ikisi kaldı. Ve ben yine ortanca bir değer seçmek istediğimde ne yapıyorum? on ikiyi seçiyorum. Hemen kontrolümü yapalım. on iki dışarıdan gönderdiğim değere eşit mi? Eşit. Dolayısıyla aradığım sonuç o zaman ne? on iki. Yani ben aslında aradığım sonucu gerçekten bunun içerisinde buldum. Kaç aşamada buldum?
üç aşamada buldum. Önce şurayı eledim. Sonra kendi içerisinde şurayı eledim ve üçüncüsünde hemen şu on ikiyi bulmuş oldum. Yani normalde for each ile beraber sürekli tüm elemanları tek tek gezip bulmam gereken şeyi sadece binary search algoritmasının mantığına göre üç işlemde bulmuş oldum arkadaşlar. bin elemanlı bir array düşünün. Ben doğrudan ortanca değeri bulduktan sonra bir tarafı elediğimi düşünürseniz kafadan elemanların zaten yarısına bakmadan elemiş oluyorsunuz. O yüzden size hız açısından da önemli bir değer katmaktadır. Şimdi ama burada bir şeyi fark etmeniz önemli. Şimdi ben bir tane array oluşturdum ya. Eğer şuraya gelseydim, bir tane daha array oluştursaydım, burası üç, iki, beş, yedi, şöyle dokuz, bir şeklinde bir tane array'im olsaydı. Şunu da şöyle büyütelim. Şuraya aldım. Bu array üzerinde binary search uygulayabilir misiniz? Kesinlikle uygulayamazsınız. Neden biliyor musunuz? Çünkü binary search'ü bizim uygulayabilmemiz için array'lerimizin sorted olması, yani sıralanması gerekiyor. Ben bunu önce küçükten büyüğe doğru sıralamam, ardından bunu uygulatmam gerekiyor. Yani siz böyle karışık bir array aldığınızda doğrudan ortanca elemanı bulayım falan derseniz bir hata ile karşı karşıya kalacaksınız. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi buranın mantığını az çok anladınız. Ne yaptık? Bir kere daha üstünden geçiyorum. While döngüsü kullanacağım. Garanti. İki tane parametre belirleyeceğim. Garanti. Bulduğum sonucu return edeceğim. Bulamazsam da artık başka bir değer zaten döndürmüş olurum. Olay aslında bu kadar basit. Şimdi neler yapalım? İsterseniz bunu biraz koda dökmeye başlayalım. Şunu tam ekran olarak şuraya getirdim. Şuradan başlangıç olarak index nokta J S'im olsun. Şuraya bir konsol atalım. Binary diye. Şurada da node index nokta J S dersem zaten bakın çalıştığını görmüş oldunuz. Güzel. Şimdi benim öncelikle bir tane array'e sahip olmam gerekiyor. Öyle değil mi? Ben burada işlemleri yaparken ne yaptım? Bir tane hedef sayısı belirledim. Bir tane de array belirledim. Hemen bunun hızlı bir şekilde kodlamasını yapalım. Ben diyorum ki const şöyle sorted array'im olsun. Bakın hiçbir şekilde kafama göre işlem yapmıyorum. Ben orada bir plan yaptım ve bu plan çıktısı dahilinde sizlere aşama aşama neler olduğunu göstereceğim. Ve bu şekilde olayın ne kadar basit olduğunu anlayacaksınız. Geldim bu tarafa. Diyelim ki dışarıdan işte şöyle başka ne alalım? Büyütelim biraz. Şöyle on sekiz diyelim. Ve şöyle bir tane array'im olsun. Örneği bunun üzerinden yapmaya çalışalım. Tamam mı? Bir tane de hedef belirleyelim. Şöyle target element diye. Bu da işte hadi on üçü bulmaya çalışalım yine. on üçü bulalım. Şimdi benim bir tane array'im, bir tane de hedef elemanım bulunmakta. Şimdi yapmam gereken şey bir tane fonksiyon içerisinde bu iki parametreyi göndermek ve onları karşılayıp işlemlerime devam etmek. Bunun için diyorum ki şöyle result diye bir sonuç çıkaralım, değişken oluşturalım. İçerisinde de ne diyelim, nasıl bir fonksiyon olsun? Şöyle binary search diyebilirim. Tamam mı? Dışarıdan ne alması gerekiyor? Öncelikle şunu gönderelim iki parametre olarak. Bir tanesi de şu. Tamam mı? Benim olayım bu. Tabii ki bunun sonucunda bana olumlu ya da olumsuz olarak bir şey dönmesi gerekiyor. Ve ben şunu diyeceğim. Arkadaşım bak, eğer benim için sen result'u, şöyle result diyelim, eksi birden farklıysa, biraz sonra zaten eksi biri neden döndürdüğümü söyleyeceğim. Eksi birin mantığı şu: eğer gerçekten ben buradaki on üçü şunlar içerisinde bulamazsam bana eksi bir döndürsün ve burada da işte bulamadığına dair bir sonuç ortaya çıksın, tamam mı? Şimdi eksi birden farklı olduğunda demek ki bir sonuç bulunacak. E, şimdi else diyelim. Else dedikten sonra bir kere sonucu bulamadı. Sonucu bulamayınca console log üzerinden böyle bir şey bulunamadı diye dönsün. Console log üzerinden şöyle şimdilik sallıyorum. Şöyle olumlu diye bir şey dönsün. Siz tabi dönen şeyi, e, elemanı, result'u burada gösterebilirsiniz ki şöyle result'u da doğrudan göstermiş olalım. Okey. Şimdi ne yapacağız? Bir tane binary search adında bir e, fonksiyon oluşturmam gerekiyor. Hemen şuraya geldim, bir function oluşturdum.
Şu şekilde dışarıdan iki tane e, eleman alacak. Bunların birincisi array, diğeri tabii ki target. Ben bunları aldım. Şimdi ben ilk başta ne yapmıştım hatırlıyor musunuz? Bir tane başlangıç elemanı almıştım. Bir de en sonuncu elemanını almıştım. Yani buna aslında left demiştim. Buna da right demiştim. Ve ben bunları toplayıp ikiye böldüğümde ortanca değerini almıştım. Hatta tam bölünmediği için de math nokta floor ile yuvarlayarak bu işlemi yapmıştım. Bakın, dile getirdiğim her şeyi şimdi koda dökeceğim. Tekrardan buraya geldim. Yapmam gereken şey önce ne söylemiştim? Bir tane left oluşturmak. Başlangıç durumu sıfır. Neden? Sıfırıncı eleman olduğu için bunun başlangıç durumunu sıfır gibi düşünün. Sanki işte indeks numarasını alıyormuşum gibi. Sonra şöyle hmm, right diye bir şey oluşturalım. Bu da dışarıdan gelen array'in length'inin eksi birincisi. Neden eksi bir? Çünkü bunu sıfırdan başlattığımda burada sekiz eleman olsa bile sonuncusu yediye eşit olduğundan dolayı benim buraya eksi biri koymam mantığı bu. Tamam. Bak, şu ana kadar sadece değişkenleri oluşturdum. Peki ben ne yapmıştım? Farkında mısınız? Buradaki değer sağ tarafa doğru gidecek. Buradaki değer sol tarafa doğru gidecek. En sonunda tek eleman kalana kadar bu işlere devam et. Yani aslında bir döngü olacak. While döngüsü. Ben hemen şuraya gelip bir tane while döngüsü oluşturmak istiyorum. Bunu gerçi biraz sonra da oluşturabilirdik ama neyse, left diye bahsettiğim değer şöyle küçük ya da eşit right olduğu sürece içerideki işlemleri yapmaya devam et. Zaten while'ın mantığı da tam olarak bu. Şimdi ortanca değeri bulmaya çalışıyoruz. Bunun için const mid diyelim. İşte middle'dan geliyor, ortanca değer gibisinden. Nasıl yapmıştım? Bunun indeksini bunun indeksiyle toplayıp ikiye bölmüştüm ve math floor ile bunu küçük olana yuvarlamıştım. Yani aslında ben şöyle hmm, math nokta floor diyeceğim, tamam mı? Bunun için ayrıyeten left ile right'ı toplayıp ben bunu ikiye böleceğim. Bak, olay sadece bu. Ben ortanca değerimi bulmuş oldum. Peki buranın ortanca değeri ne? Buranın ortanca değeri bizim mantığımıza göre on olması lazım. Yani bunun başlangıç durumunun on olduğunu artık sen biliyorsun. Burada bir sıkıntı yok. Ortanca değeri buldun. Peki ortanca değeri bulduktan sonra ne yapıyorsun? Ortanca değer benim gerçekten dışarıdan gelen target'ıma eşit mi? Önce bunu kontrol ediyorsun. Zaten eşitse problem çözülmüş olacak. Bu kadar basit. Hemen şuraya geldim. Dedim ki dışarıdan bana bir array gelecek ve ben bunun ortanca değerini alacağım.
Eğer ortanca değeri dışarıdan gönderdiğim target'a eşitse ben şöyle return mid diyeceğim. Yani aslında sonucumu döndürmüş olacağım. Benim olayım bu. Ancak benim tabii ki sonucumu karşılamamış olabilir. Bunun için de yapmam gereken şey şu. Bir tane daha <clears throat> if oluşturacağım. Eşit değilse neye bakıyorum? Benim ortanca değerim gelen dışarıdaki değerden küçük mü değil mi? Ona bakıyorum. Diyeceğim ki yine şuradaki ortanca değerim gerçekten benim target'ımdan küçük mü değil mi? Bunu kontrol et. Varsayalım ki küçük. Küçükse ne yaparsın? Dedim ki mesela buradan sekizde ben aldım ya altıyı başlangıçta, sekiz demeyelim. altıyı aldım. Baktım hedefim on iki olduğu için küçük mü? Küçük. Ne yaptım? Sol tarafı komple sildim. Bak sıfır, bir, iki, üç. Ortanca elemanım üçgen artık kontrolü yapmaya sekizden başlamam gerekiyor. Yani left dediğim şeyin dört olması gerekiyor. E left üç. dört olması için benim mid değerini bir olarak arttırıp artık başlangıç durumunu bu olarak revize etmem gerekiyor. Tamam mı? Yani buradaki mantık şu. Ben left olarak belirttiğim değeri aslında mid artı bir diyerek <clears throat> sol tarafını sildim. Artık başlangıç durumunu şu olarak güncelliyorum. Benim sağ tarafım hala aynı. Peki eğer gerçekten hep sol tarafını eliyoruz ya, sağ tarafını eliyor olsaydık ne yapmak gerekiyordu? Bu sefer sağdaki değeri küçültmem gerekiyordu. Ne demiştim? Buradaki değerleri sağ tarafa doğru, buradaki değerleri sol tarafa doğru. Yani <clears throat> ben sol taraftan bir arttırıyorsam bunu sağ taraftan bir kısarak devam ettirmem gerekiyor ki buraya bir tane else koydum ve artık right değerini şöyle mid eksi bir olarak burada güncelliyor olmam gerekmekte. Peki tüm işlemler benim için okey olursa ne yaparım? Bunlar çalışır. Peki while döngüsünün dışına çıktı. Yani bu işlem sürekli devam etti ve benim için bir tane sonuç bulamadı. Ben burada return eksi bir diyerek sonucu eksili bir değer olarak döndürmesini bekleyeceğim. Ve bununla birlikte de artık eksi birden farklıysa, ki benim gönderdiğim değerlerde eksi birden farklı, sonucu olumlu olarak ve result'u dönecek. Ancak baktı ki bir değer bulamadı, böyle bir şey bulunamadı olarak çalışmasını bekliyorum. Hemen şuraya geldim, çalıştırdım. Bakın olumlu olduğunu ve bunu dört olarak döndü. Neden? Çünkü sıfır, bir, iki, üç, dört. dördüncü indekste ve sonucu dört olarak bana göstermiş oldu. Eğer ben buraya gelseydim, yirmi sekiz deseydim ve bunu tekrardan çalıştırsaydım, bakın böyle bir şey bulunamadı diyecekti. Hatta şurayı silelim. Tekrardan çalıştıralım. Böyle bir şey bulunamadığı bize zaten söylemiş olacak. Aslında yazdığımız kodun mantığı da tam olarak bu. Şimdi özellikle ben şu çizim üzerinden anlattıktan sonra buranın ne kadar kolay olduğunu görmüş oldunuz. Normalde çok zor...
Üzgünüm, Finder bu işlem için Siri desteği sağlamıyor.
Ops. Kendi kendine Siri açılmış. Özellikle şunu söyleyeyim. Kod normalde çok zor bir kod mu diye bakarsanız değil. Ancak çoğu zaman ilk bakıldığında ya burada ne yapmak istiyor diye sorgulayabilirsiniz. İşte buranın mantığı tam olarak bu. Bu kısa kısa videoların ilk baştaki serisi sizlere Binary Search'ün e, ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğinden bahsettim. Özellikle büyük kod yazarken, büyük kodları filtre ederken bunları sık sık kullanıyorsunuz ve bundan sonra da büyük ihtimalle kullanmaya devam ediyorsunuz. Bundan sonraki videoda daha farklı bir algoritma ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.